Olacak. Mesela ihtiraslarımızın kurbanı olmayacağız. Cinayetler işlemeyeceğiz. Başkalarının bizi kullanmasına müsaade etmeyeceğiz. Ama maalesef her ne kadar kendimizi tanıdığımızı söylesek de biz sadece aynaya bakarken kendimizi tanıyoruz. Ön yargılarımız, tutkularımız, kibrimiz önümüzde bir duvar gibi duruyor. Bunlardan arınan insanlar kendilerini tanıyabiliyorlar. İnsanı esir eden şeyler azaldıkça öze daha çok yaklaşılıyor. Ben bu konuda kendimi şanslı hissediyorum. Kendi doğrularımı yaşarken egolarımdan ve beni benden alan, köleleştiren maddi ve manevi unsurlardan uzak durmaya gayret ediyorum. Anlaşılmak istiyorum. Kendini tanıyan bir insanın anlaşılmak istemesi gayet doğal değil mi? Kendime denk birini arıyorum. Ama hayat her insanın farklı karakteri olduğunu, kimsenin kimseye benzemediğini öğretiyor ve vazgeçiyorum bu tür arayışlardan. Kendini bulmak ve tanımak, önünde duran gerçekleri kabul etmekle başlıyor. Bir bakıyorsunuz, adına mutluluk dediğiniz şeyle karşı karşıya geliyorsunuz. Yüzünüzdeki tebessüm sizi tüm kaygılardan, ihtiraslardan ve kötülüklerden uzak tutuyor. Kendinizi sevgiyle örülü bir dünyanın içerisinde buluyorsunuz.
Evet, güzel. Tebrik ediyorum. Güzel, gene şiirsel bir anlatımı da olmuş.
Evet.
Akıcı anlatımın yanında benim bir tespitim daha oldu psikolojik olarak. İnsan anlaşılmak istemesi ne kadar doğal değil mi diye bir sormuşsunuz.
Evet. Evet.
Evet, psikolojide böyle bir şey var. Yani kesin ve sabit elle tutulur olmasa da ama psikolojinin temelinde her zaman şey yatar. İnsan ve anlaşılmaları. Yani anlaşılmayan insanın en sonunda psikolojik bozuklukları oluşmaya başlıyor. Ya da ben de varım deyip kendini ortaya koyup cinayetlerden bahsettiniz.
Evet.
Onun bir sebebi de şu olabilir, anlaşılamayan insanların.
Bunlara vurgu yapıyor.
Şimdi öyle bir hale geliyor ki, mesela siz 10-12 yaşından itibaren 30 yaşına kadar vaktinizi dolu dolu geçirip bol bol kitap okuyorsunuz, gözlem yapıyorsunuz, muhakemeler, mukayeseler yapıyorsunuz, analitik düşünmeyi öğreniyorsunuz.
İstişarede bulunduğumuz insanlar.
Ama çevrenizdeki arkadaşlarınız, yani şöyle düşünelim, 12 yaşında 4 arkadaşsınız. Siz bunları yaparken diğerleri bunu yapmıyor. 20 yıl sonra aranızda çok büyük uçurum meydana geliyor.
Uçurumlar oluyor.
Bu da toplum uçurumu.
Anlaşılamamanın ana sebeplerinden biri de aradaki bu farkın çok açılması. Yani ne diyelim, basamakların çok açılması. Siz bu yolda devam ediyorsunuz, diğerleri etmiyor. O nedenle biz ne diyoruz? Mümkün olduğu kadar bol bol okunması, okumak gerekir. Her şeyi okumak gerekir ki öz benini de mutlu yapabilesin. Evet, çok güzel. Eline sağlık vallahi.
Teşekkür ederim hocam.
Diline sağlık.
Dilinize sağlık.
Buyurun Hasan Bey.
Resmen Hani bir soru yöneltmek istiyorum müsaadeniz olursa.
Tabii buyur.
Hocam esir olduğunuz an, mesela esir olduğunuz an, o an bahsedebilir misiniz o an? Bir de en mutlu olduğunuz anı nasıl yakaladınız? Yani en mutlu olduğunuz, size en mutluluk veren şey. Bu ikisini.
Bak bu arada okuduğun iki sayfanın tamamının dinlendiğini de görüyorsun değil mi? <laughs> Evet.
Çok güzel. Beni mutlu ediyor tabii ki yani. Dinlenmek güzel bir şey. Esir olmak aslında insan bazen duygularının esiri olabiliyor. Yani çevresinde kendisini özünden alan şeyler oluyor. Bu da insanı esarete sürüklüyor. Mutluluk insanın elinde olan bir şeydir. Sanatçı her zaman için toplum içerisinde mutlu olabilir. Hani az önce Cemal Süreyya dedik. Cemal Süreyya da çocukluğu sürgünle geçmiş bir şair. Çocukluğunun büyük bölümünde sürgün görmüştür.
Acılardan beslenmiş yani.
Fakat kendisiyle sürekli barışık yaşamıştır. Ve toplum sevgisiz olan bir topluma çok güzel aşk şiirleri kazandırarak adeta toplumun öncülüğünü yapmıştır. Yani çünkü toplumun o an en çok ihtiyaç duyduğu şey sevgidir. Düzen, yani toplumsal olarak olaya baktığımız zaman bir düzenden bahsetmiştir. Aşkla mesaj vermiştir. Duygu da burada açık şekilde anlatıldığı zaman insana haz veriyor.
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi geçen hafta bahsetmiştim ben, arkadaşlarımız, izleyicilerimiz hatırlar. Şimdi Diyarbakır'da Kültür Bakanlığı ve İlim ve Edebiyat Eserleri Sahipleri Meslek Birliği'nin Müze Şiir Müzik projesi kapsamında programımız vardı bizim. Diyarbakır'da Aşkın Gözyaşları romanıyla birlikte adını duyduğumuz Sinan Yağmur dostumla karşılaştım. Şimdi Sinan Yağmur'la Diyarbakır'da böyle küçük bir çekim yaptık. Onu izleyelim izleyicilerimizle birlikte. Mahmut Özkoca ben. Burada güzel bir programımız vardı. Burada dostlarımızdan, bakın kim var yanımızda?
Ve bu güzel programın sunucusu, yürekten yüreklere dokunan çok kıymetli dostum, kalemine hayran kaldım. Gerçekten duyguların dilini duygumuza dokunarak yapan kıymetli dostum Mahmut Özkoca'yı görünce dedim ki, o güzel programları ben her zaman dinliyorum, takip ediyorum, duygularıma yerleştiriyorum. Siz de takip edin. Aşkın Gözyaşları Sinan Yağmur'dan duyguların dilini aşkla bezeyen Mahmut Özkoca'ya. Kalpten kalbe bir yol var. Yol gizli gizli.
Evet, teşekkür ediyorum Sinan Yağmur'a. Sağ ol dostum. Evet, Sinan Yağmur'a buradan el sallıyoruz. Sevgili dostuma çalışmalarında da başarılar diliyorum. Yeni kitaplarından da inşallah yakında okuma fırsatımız olur. Şimdi Hasan Bey, ne yapalım, bir Cemal Süreyya şiiri daha senden alalım madem bu kadar seviyorsun. Tabii. Bir de güzel okuyor değil mi şiiri de? Şimdi kendisi tabii kendi şiirinden kaçacağını falan düşünüyor ama biz ona kendi şiirinde mutlaka okutacağız. Çünkü şairiyet vadisine de yakın zamanda ineceğini ümit ediyorum. Çünkü okuyan bir insan. Çok şair de okuyor.
Şiir okumayı çok seviyorum ama kendim güzel şiir yazdığımı düşünmüyorum. Çünkü
Biz ona karar verelim, değil mi? Biz karar verelim. Sen yazdıysan artık senin değildir o, senden çıkmıştır.
şiir az sözcükle çok şey anlatma sanatıdır.
Biz söyleriz, değil mi Hasan Bey? Evet, biz söyleriz. Eğer iyi değilse kardeşim bir şöyle bir 10 sene bekle deriz. Değil mi? Ama dinlemeden buna hüküm vermek doğru olmaz. Bir bakalım ne diyorsun, ne diyorsun? Şimdi böyle güzel bir roman yazan, duygusal bir insanın bilgi birikimi, kelime hazinesi de güçlü olduğuna göre bir şeyler çıkmıştır.
Yani naif insanlardan çok da kötü bir şey çıkmayabilir anlamında.
Eğer çıkmamışsa çıkma ümidi de çoktur. Evet.
Peki madem bu kadar ısrar ediyorsunuz hocam.
Cemal Süreyya mı, Hasan Dilli şiiri mi?
Kendi şiirimi okuyayım.
Evet, Hasan Dilli şiiri alacağız.
Üniversite yıllarındayken yazdığım fakat pek <laughs> beğenmedim.
Herhalde sizde hocam duygular üniversitede yoğunlaşmış. Ya da orada açığa çıkmış.
Yani tabii ki yani
Genelde zaten lise sonlar üniversitelerde falan olabiliyor.
ilk etapta amatör şiirler yazarak başladık bu yola.
Muhakkak yani.
Yani buradaki cümleye dikkat edin. Amatör şiirler yazarak başladım dedi. Demek ki bir profesyonelliğe doğru yelken açış var.
Evet.
Biz dinleyelim en iyisi.
Biz dinleyelim o zaman.
İnşallah diyelim hocam yani.
Biz dinleyelim.
Anladım. Denize düşen yılana sarılır misali, dün sana sarıldım yine. Sevgi dilendim senden, şefkat istedim. Daha da önemlisi seni istedim. Geceme nefes oldun, hep karşımda duruyordun. Yanaklarım kızarıyor, ellerim titriyor, dizlerim tutmuyordu. Kaderle tesadüf arasında bulduğum andan, o ölümsüz andan bahsediyorum. Ekmeğimdeki baldan, kadehimdeki şaraptan, biramdaki o akıl almaz tattan. İkimiz de böyleydik. Sanki birbirimize kilitlenmiş, hiç açılmayan esrarlı hazineler gibiydik. Ne olduğunu bilmiyorduk. Bu esrarengiz ana anlam yükleyemiyorduk. Şimdi daha iyi anlıyorum. Bu tıpkı denizin derinliklerinde yaşayan mercanın sahile gelmesi gibi bir şeydi. Seninle olmaktı. Seninle olmak, şarabı kana kana içmek, kör kütük sarhoş olmakmış. Bunu sen gidince anladım.
Ne diyorsunuz arkadaşlar?
O kadar da kendine hani böyle tevazu dedik ama vardı zaten bir şeyler,
Bu kadarı fazla.
Bazı yerde tevazuya gerek yokmuş.
değil mi? Biraz boşuna tevazu gibi geldi bana. Şiir güzel.
Teşekkür Teşekkür
Hocam dilinize yüreğinize sağlık. Çok güzeldi.
Benzetmeyi güzel doğru.
ederim hocam. Çok sağ olun.
Evet, şiir güzel bence.
Ya bu üniversite yıllarındayken yazmış olduğum bir şiirdi. Uzun yıllardan beri muhafaza ediyordum.
Şimdi bu arada zaten edebiyat mezunu, üniversiteden edebiyat bölümünden mezun.
Evet, evet.
Edebiyatçı bir insan. Bunu da bekliyorduk biz.
Duyguların derine yaşaması.
Şimdi öyle bir şey oluyor ki tabii devlet memurları içerisinde yazarlarımız çok ama tabii işte yazarlık bir meslek olarak tam olamadığı için herkes memurlukla devam ediyor. Orhan Veli de öyle, Cahit Sıtkı Tarancı da öyle, diğerleri de öyle. Yani Cahit Külebi de öyle. Ama hiçbiri bu sevdadan vazgeçmiyor. Değil mi? Yani sanattan hiçbiri vazgeçmiyor. Hani derler ya işte şiir karın doyurmuyor falan. Hayır, doyuruyor.
Sanat yapmak için hayatta kalıyorlar insanlar.
Öyle diyorlar sanat.
İnsan ruhunu doyuruyor en azından.
Ruhun doyması daha önemli değil mi?
Evet. Ruhun doyması önemli.
Şimdi günümüzde biraz önce denemede kitaptan da bahsettin ilk paragrafta, ilk okuduğunda.
Evet. Anlayışını yitirmiş.
Şimdi anlayış meselesinde de insanların gözünün doymamasından bahsediyoruz mesela, değil mi? Daha çok evim olsun, daha çok iyi bir arabam olsun falan. Evet, insanlar güzel yaşamalı ama o güzelliği önce beyninde yaşaması gerekmez mi?
Tabii ki.
Önce beyninde bu güzel dünyayı kurması gerekmez mi? Şimdi Hasan Dilli'yi ben bu konuda da bir daha tebrik ediyorum. İç dünyasındaki şöyle tabir edelim, hani teşbitatı olmaz, çatlakları onaracak, eksikleri giderecek.
Teşekkür ederim.
İnşaatına iç dünyasında başlayıp sonra insanlığa daha güzel eserler katacak. Ama şöyle bir bakıyorsun, hani biraz kaba belki bir tabir olabilir ama deyim olduğu için söylemekte bir mahsur yok. Açgözlülük. Şimdi insanı rahatsız eden şey bu aslında. O nedenle sanat ruhu doyurur diye bir tabirle biz sanat karın doyurmazı fiziksel anlamdan uzaklaştırıp manevi bir sahaya indirebiliriz kanımca. Çünkü ruh doyduğu zaman kanaat etmeyi de öğrenebilirsin. Tabi burada ruhu doyurmanın tek yolu da bol bol okumak.
Zaten manevi doyumsuzluğun eşittir açtığı süreç zaten yani yeni bir sorun maddi doyumsuzluk oluyor.
Tabi oraya gelir.
Zaten maneviyatın aç, mutsuzsun ve sadece dıştan bir mal varlığısın.
Mutsuz olursun. Mutsuz olursun. Önce bir için mesela bu müzikle ilgilenen nasıl söyleyelim şeyler var. Hani Sulukule'de falan çok güzel vatandaşlarımız ne yapıyor?
İnsanlar eğlendiriyorlar.
Sürekli çalıyor, eğleniyor.
Evet.
Evet, insanları eğlendiriyor.
Bakıyorsun ya diyorsun bunlar Yaşantısına bakıyorsun, saraylarda değiller. Nasıl bu kadar yüzleri gülüyor? Rahat ediyorlar. Müzik onların ruhunu doyuruyor.
Doyuruyor.
Yani hayatın amacı sonuçta örme duvarlar, metal araçlar değil.
Yani hatta değil mi o müzik ruhun gıdasıdır
Evet.
Kesinlikle.
tabiri de var. Bence sanat karın doyuruyor cümlesini sanat ruhu doyuruyor diye manevi yönden
Manevi yönden kendisini doyuran insanlar genel itibariyle maddi yönden de doymuş oluyorlar bence.
daha rahat eder. Kesinlikle daha hayata daha olumlu bakar. Daha psikolojileri rahat olur. Yarınlara umutla bakma şansları olur bence.
Yani iş dünyasında da başarı getirir yani.
Kendisiyle barışık olan insanlar
Hani zaten maddi boyutunu hani manevi şöyle düşünün yani maneviyatı doymuş bir holding var.
Evet.
Çalışanların hepsinin manevi huzuru var. Sanatla ilgileniyor.
Evet.
İnsaniler. Bu adamların açacağı iş sahaları bütün topluma yarayacak ama yani
Daha çok üretirler değil mi? Tabii ki, tabii ki. Şimdi ben mobbingle ilgili de tabii bir çalışmalarım var. Mobbing uzmanıyım aynı zamanda. Bizim temel prensibimiz mobbing olaylarında mesela mutlu çalışma ortamıdır.
tabii.
Çalışma ortamında mutluluk ne kadar fazlaysa üretim o kadar artar.
Evet.
Bu ülke ekonomisine de büyük katkıdır. Moralsiz insanlar gerek devlet dairelerinde gerek özel sektörde moralsiz insanların üretimi de düşer, enerjisi düşer. Enerjisi düşen insanın evde kadına şiddeti de çok artabilir.
Yani bu durumda işverenlerin
Çocuklarıyla mutsuzluğu da çok artar. O yüzden yani kimse kimseye mobbing yapmasın. Burada da bir altını çizelim yani mesajımızda.
buradaki mesaj, burada altını hocam çizmeniz gereken yer işverenlere gitmesi gereken bir mesaj bu.
Ya sadece işveren olayı değil, biz bu tespitlerimizi hep yapıyoruz.
Genelde.
İnsanın kendi ışığını görmesi gerekiyor.
toplumun her kademesinde.
Tabii ki.
Kendi ışığından korkmayan bir insan başkasının ışığından korkmaz.
Tabii ki.
Bizim temel felsefemiz bu mobbing meselesinde. O nedenle yani astların üstlere, üstlerin astlara ya da yatay olarak hiçbir şekilde mobbing yapılmaması. Mobbingin aynı zamanda da kul hakkına girdiğini de peşin peşin söyleyeyim.
Evet, söylemek.
Tabii ki.
Çünkü onu mutsuz ediyorsun. Mutsuz ettiğin insan evde de mutsuz oluyor.
Tabii ki.
Mutsuz insanın hakkına giriyorsun yani burada.
Kelebek etkisi yaratıyorsun.
Evet, evet öyle.
Yani her zaman için
Bu arada mobbingle ilgili mesajımızı vermiş olduk.
evet.
Şimdi biz Hasan Bey ve Aydın kardeşimden güzel bir türkü alacağız ama ne alıyoruz?
Beni attın Aygız.
O çok.
Azerbaycan için.
Azerbaycan için bu.